Merhaba sevgili arkadaşlar. Atatürk dönemi dış politikasının birinci döneminin bir diğer olayı olan Bozkurt Lotus olayıyla devam ediyoruz. Bozkurt Lotus olayı 2 Ağustos 1926'da Ege Denizi açıklarında Bozkurt adlı Türk gemiyle Lotus adlı Fransız gemisinin yine söylediğimiz gibi Ege Denizi açıklarında çarpışmasıdır. Tedbirsizlik ve ihmaller nedeniyle hatta 7-8 tane Türk mürettebat da hayatını kaybetmiştir. Bu olay üzerine Türk mahkemeleri hem Fransız hem de Türk kaptana ceza vermiştir. Fakat Fransa işte Türk mahkemelerinin kendi kaptanlarına böyle bir ceza vermeye yetkili olmadığını iddia ederek konuyu Milletler Cemiyeti'nin Adalet Divanı'na taşımıştır. Konu orada görüşülmeye başlanmıştır. Adalet Divanı'ndaki Lahey'de biliyorsunuz Türkiye'yi temsil eden isim, Türkiye'yi savunan isim ki sorularda adı da geçecektir. Adalet Bakanı Mahmut Esat Bey olmuştur. Uzun görüşmeler neticesinde Türkiye lehine karar çıkmıştır. Ki arkadaşlar bu olay Kabotaj Kanunu'nun 1 Temmuz 1926 tarihli Kabotaj Kanunu'nun ne kadar önemli olduğunu da ortaya koymakta. Kabotaj Kanunu neydi? Türk deniz ve limanlarında Türk denizcilerin ticaret yapabileceği ya da deniz ulaşımını gerçekleştireceğine dair kanun idi. Bunu da hatırlatmış olalım. Bozkurt Lotus olayı bu şekilde. Başka bir videoda görüşmek üzere.